Yeni sekmesine giremem. Kontrol edilip atılıyor ya onlar. Oraya girersem boku yeriz. Tamam bakarız ya, daha sonra bakarız oğlum. Bağımlısınız nesiniz ya? Simsiyah bir gecenin Benekli Ayhan ile Ankara'nın en pahalı yemeklerini yemek adlı videomuz ve Alper Rende'deyiz. Alper'im uzun zaman sonra videonu izliyor
Seninle birlikte en pahalı, en lüks yerlerine gideceğiz.
Abo. Oo, doyurucu. Tabağı kırmızı bozulur.
Oo. Yapıştır. Hızlı hızlı, hayır hayır. Arkadaşlar YouTube Türkiye'nin en spontane videosuna hoş geldiniz.
<laughs> Kafi.
Şu anda ne yapacağız ben de bilmiyorum. Yanımda Benekli Ayhan abimiz var.
Merak ediyorum bu videoyu.
Ankara'nın en ünlü adamı. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. O sportene değil, detontene normalde. Asıl şeyi detontene bu zengin ve ünlüler ve normal Türk insanları şey diyor. Sportene ne lan? Sportene.
Spontane.
Onun adı detontene. Detontene. Hoş geldin sen Alper. Alper Rende kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Allah razı olsun Ankara'ya kadar geldi. Burası Çukurambar zenginlerin yeri. Ben zengin bir yerine geldik. Zengin bir mekana geçeceğim dedi.
Aynen öyle.
Allah bilmiyorum ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Lan konumuz ne?
Şimdi biz daha önce İstanbul'un en
Oğlum Ayhan abi öyle bir YouTuber olmuş ki Alper Rende'ye izin vermedi, anladın mı girişte? Aldı götürdü yani.
pahalı mekanlarına gittiğimiz, en lüks mekanlarına gittiğimiz bir video çekmiştik.
Ele geçirdi harbi.
Bugün Ankara'nın seninle birlikte en pahalı, en lüks yerlerine gideceğiz.
Abo.
Ve ilk olarak da sushici'deyiz abi.
Abo.
İnşallah alkol vardır.
<laughs>
Alkollü mü alkolsüz mü mekanda?
Bu arada bu videoda arkadaşlar her şey serbest, ona göre izleyin. Küfür müfür yani.
Küfür, alkol olabilir ama kesin yoktur. Bende şans yok.
Kemal bu. <laughs> Alkol var mı?
Abi yemekler geldi.
Bu somon mu?
Karides. Hangisi?
Karides bu değil oğlum. Ben karides yedim çıtır çıtırdı. Bu ne? Ketçap mı?
Onlar.
Ketçap. Acı. Niye demiyorum oğlum? Ben de masum bak. Ameliyat oldum diyorum ya.
Acı
Bana kadar acı. Su var mı su? Götüm yanmasın.
Yok yanmaz.
Ameliyat ol arkadaşlar. Şaka maka da vallahi diyorum bak. Ben acı.
Doğru diyor da yani.
Yıllarca bira içtiğim için 41 sene bira içtim. Soğukta gezdiğim için it gibi. Hiç yemek yemedim. Ben de basur vardı. 2 kere ameliyat oldum. Geçen adam 50 yıllık göt doktorum böyle göt görmedim diyor. Doktor bile bıktı yani. Ben acı yemem. Soğukta durmam diyorum. Sen bana acı getirmişsin.
Şu nedir?
Kani.
Ha.
Yengeç.
Yengeç.
Yani orijinal.
Ben yengeç burcuyum he. Ana ahtapot o benim.
Abi bak bu ahtapot bu.
Onu hayatta yemem.
Yengeç bira.
Şimdi burcumdan başlayayım.
Şimdi.
Şu yengeç burcu.
Tamam, yengeçten başlıyoruz abi. Ama şununla tut, şununla. Yalnız iyi tutuyorsun abi. Kerem senden iyi tutuyor.
Hiç tadı yok.
Bu biraz evet, tadı böyle çok yoğun bir şey değil.
Ama çok faydalıdır ha. Benim bağırsaklara iyi gelir. Et çıkardı beyaz et.
Oğlum direkt tuttu lan.
Yiyorum.
Oo. Ulan yoksa Ayhan abi bizi mi yiyor lan yoksa? <laughs> Oğlum onu tutma, ben vallahi ilk 3-4 yiyişimde öyle düzgün alamamışımdır yani. Ne bekliyorsun kardeş?
Dur bakayım yüz ifadesini anlayacağım.
Çok güzel abi.
Ha, bu gayet iyi.
Hep yalan. Burası tatlı sos var bunda.
Tatlı sos var.
Tavuğa şeker katırım deli misiniz?
Tatlım nasıl abi?
Hamur tadı geldi.
Ahtapot, ahtapot.
Yarıldım ona. Onu yemem de, onu ölsem yemem de.
Abi ben yiyeyim yine. Bunun yapısı çok garip lan. Ben de ilk defa yiyorum bu arada arkadaşlar.
Tır gibi aynı, lastiklerin şeyi gibi, tır lastiği gibi arabaya benziyor değil mi yanında? Abo.
Bu çok, yapısı çok garip, yapısı çok garip.
Sert lan.
Aynen.
Ne kadar sert lan, pişti mi bu? Tadı yok, tuzsuz beyaz et.
Evet, yani biraz böyle
Bu da tatlımsı, hamurlu. Bu zaten zehir gibi şu, neyse şu beni mahvetti.
havyarı yiyelim abi. Bu esas pahalı olan bak.
Zehir gibi.
Şu var ya, muhtemelen 700 lira falan abi. Sadece şu kadar şey.
Sen ye önce.
Ben yiyorum önce. Patlıyor. Gerçekten zenginlerin işi.
Oo, doyurucu. İçi balon gibi oğlum, patır patır patlıyor. Çay mı?
Şu onun bir tadına bak abi. <laughs>
Harekete gönder. Tuzsuz.
Az evvel sen.
Çinliler deli mi? Tuzsuz yiyor.
Ben de bir çok ufak bir somon parçası aldım, bir tadına bakıyorum. Gayet güzel. Asıl merak ettiğim soruya geldim. Normalde böyle bir masanın ücreti ne oluyor burada?
Sus sus diyor.
70'lik rakı 4 meze 700 lira pavyonda. <laughs> 3'te ikram geliyor.
Ama bunun konuyla alakası yok abi.
Söylüyorum 50, 450, 500.
Bence buranın...
Doğru. Ha bunlara 100 yazdım, bunlara 50 yazdım.
Evet, hesabımız abi helal olsun.
Geliyor.
550 lira hesapladı kendince ve 579 liraymış.
Oha.
Şef İzakaya'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Burası Ankara'nın en güzel uzak doğu restoranlarından bir tanesi.
Belki de tek.
Ayhan abi, sıradaki durağımız Nusret. Hiç geldin mi Nusret'e?
Ankara'da olduğunu ben bilmiyordum. Var diyorlardı, bazıları yok diyordu. Ben Çukurambar'da sanıyordum.
Varmış.
Benim evime de yakınmış.
Abi ben Dubai'de Nusret'e gittim. 6500 lira hesap ödedim.
Sen deli misin?
Sonra ben deliyim abi. Sonra dedim ki bir daha ben Nusret'e hayatta gitmem. Benim için ömür boyu kapanmıştır ama konu sen olunca
Niye? Yemek mi yedin, çay bir şeyler mi içtin?
abi yemek de yedim de en önemlisi altın cappuccino içtim. Altın kaplı. Şimdi göstereceğim sana.
Lan bildiğin altın.
Bildiğin altın kaplı.
Altına da dün zam geldi. Eline götüne sağlık.
Sana onu test ettireceğim.
Altında zam geldi. Nasıl olacak bu iş lan?
Eline götüne sağlık.
Aynen, altına da büyük zam geldi bu arada.
10 dolar.
Abi ilk defa altın yiyeceğiz. Bakalım.
Defa hem altın yiyeceğiz, inanmıyorum. Şakadır diyorum da altın mı bu?
Abi altın baklavamız geldi.
O da mı altın?
Abi hepsi buraya.
Cappuccino da ben çay seviyorum. Altınlı çay var mı? Altın kaplama çay var mı? Ne oluyor lan?
Abi şey meşhurdur.
Peki.
Böyle şeye vurma falan. Böyle bir şeyler falan.
Benim de küfürlerim meşhur, doğru.
<laughs> Aynen.
İkiye kesip verebilir misin? Ya da 4, 2'ye 5'e mi bölsün?
Siz nasıl yapıyorsunuz?
Tabağı kırmayaydı, boku yedik.
Oo. Eyvallah. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Şu 130 lira mı?
145. Aynen.
Bu deli mi?
Ama abi altın abi.
Ya derken sanki biz ne yiyoruz kardeş? Peynir, zeytin, patates, menemen.
Ama altın domates. Abi altın.
Altın mı?
Tabii.
Tuz atacağız mı?
Tuz yok.
Dondurma koymuyor mu? Vay fakirler. Ha koyuyor.
Koyuyor koyuyor.
Altın yok.
Direkt ya abi ya.
Dur altını bir yiyeyim de sonra yazık. Baklava tadını alamam. Altın tadına bakıyorum. Demir.
Fakirler diyor.
Alüminyum, çinko, sarımsı geliyor.
Cappuccino.
Ben içeyim kardeş. Üçü bir arada zehir gibi. Ne diyeyim oğlum, ciddi şeyleri söyle. Bak ben ne bileyim lan. Şeker yok mu şeker?
Abi ya.
Ben üçü bir arada bir 4 tane küp şeker atıyorum.
Bir de normalini içiyoruz. Bakalım fark var mı?
Bu daha zehir gibi. İkisi bu da biri bir arada. İkisi de şekersiz.
Abi bir şey söyleyeyim.
Zehir gibi.
Ben bak kahveyi çok severim.
Türk kahvesi mi lan bu?
Hayır, bu cappuccino, bu gayet güzel bir cappuccino ya.
Yalan. Yalan.
Tamam, üstündeki altın bir olayı yok. Bu tamamen şov da.
Bakacağım şu altına. Şimdi benim tuvalete gidince herkes peşimden koşuyor. Bu videodan sonra herkes beni takip ediyor. Damağıma yapıştı.
Şöyle bir kuple altın.
Abo.
Oh. Benekli Ayhan'a elimle altın yedirdim.
Millet oğlum düğün yapamıyor, altın bulamıyor, biz içiyoruz da. Altına doydu.
Arkadaşlar hesabımız geldi. Toplamda 769
Oğlum makarası sağlam ha, şakaları falan. Altına doyduk.
TL. Hesabı ödedik.
769 lira götümüze girdi.
<laughs> Aynen.
Ulan edeceği üçü bir yerde 1 lira.
Abi gel biz gidelim. Bizim burada başımız belaya girecek.
65 kuruş. 100 lira. Ama marka.
Bir sonraki mekana gidelim.
Ama marka. Cappuccino mu nedir?
Cappuccino.
Ama marka diyor ya kırılmasın diye Nusret. <laughs>
Abi şimdi başka bir mekandayız. Yine Ankara'nın en ünlü, en pahalı yerlerinden bir tanesi. Bakalım burada neler yiyeceğiz. Sanırım burada da balık falan var.
Ah, bana balık demeyin de ne derseniz deyin.
Ama buradaki canlı olamaz abi. Buradaki canlı değil.
Hamsi hariç, hamsi hariç bir daha balık yiyenin, yedirenin, gezenin nokta nokta.
<laughs> Şu anda Şef
Ne bu, hamburgerci mi ne bu?
Niye lan?
Bros'a geldik. Bakalım abi, göreceğiz.
Niye öyle
Şef
Ne olduğunu da
diyor?
Bros'a geldik.
bilmiyoruz.
Niye öyle diyor bileniniz var mı? Bir şey mi oldu videoda falan? He, balık beğenmedi önceden. <laughs> He, Ahtapot'tan, tamam pardon. Tamam. Videonun başında ben. Pardon. Pardon. Özür diliyorum. Lan tamam lan. Giderek tepkiler büyüyor çığ gibi amına koyayım. Bu neymiş bu ya? Ulan kafası bozulan, morali bozulan geliyor beni linçlemeye mi geliyor? Ne yapıyor anlamadım ya. Kemal daha dikkatli izle. <laughs> Tamam Enes'ink. <laughs> Tamam babies.
Evet, masamıza oturduk. Şeflerimize bıraktık. Bizi şaşırtın dedik. Bakalım ne yiyeceğiz.
Tabii benim sevdiğim şeyleri biliyorsun. Deniz ürünleri, <laughs> deniz mahsulleri, deniz ürünleri.
Aynen. <laughs>
Özellikle de pişmeden olsun diye sıcak şey görünce gıda neydi şey kayboluyor.
Tabii.
Oranı düşüyor.
Vitamin kaybı.
Vitamin kayboluyor. <laughs> Özellikle benimki deniz ürünü ve pişmemiş olsun.
Hah, bak geliyor. Bu salatamız herhalde.
Ana. Ha beni korkuttu oğlum şey, şunu şey sandım.
Yani bu
Çiğ balık sandım.
Oğlum
salatamız. Abi işte
Ana.
ya canım çekti ya. Salatayı kes lan. Abu.
bu seninkiler bunlar. Yalnız abi bu
Karaciğere iyi geliyormuş şu, o mu şu?
o avokado, bu
Enginar mı? Karaciğer iyi geliyormuş onda. Ben karaciğer hap içiyorum ya.
enginar değil, avokado abi. Değil mi?
Ne bileyim enginara benziyor.
Bu avokado değil mi şef?
Hayatımda enginar yemedim ya.
<laughs>
Bu özel değil mi?
Ayda.
Halka tatlısı.
Sushi'ye benzemiyor.
Betleresi.
<laughs> Halkadan.
Halka tatlısını andırıyor abi.
Ana dönüyor ya bu.
Doğru. Simidi de andırıyor. Aa, dönüyor mu?
Ne? Bu ne la? Şaka gibi. Kerane tatlısı da tavuğun götürmüş o.
Kerhane tatlısı.
Vay be, kalamar şey değil, bu çıtır olarak değil, bu farklı ızgara. Aynen. Vay be.
Biliyor biliyor. Yemem diyenden korkacağım.
Yok be abi, görüyorum sadece.
<laughs>
Sarma baklava geldi.
Ben de içli köfteye benzettim daha çok.
Değil mi? Kesmişler.
Ha, kesik.
Üçe bölmüş.
Nedir bu peki gerçekten?
Zinnur bunun adı. Yani bu bizim spesiyelimiz.
Üçe bölmüş mü?
Ha. Ben de içli köfteye benzettim daha çok.
Değil mi? Kesmişler.
Ha, kesik.
Üçe bölmüş.
Nedir bu peki gerçekten?
Zinnur bunun adı. Yani bu bizim spesiyelimiz. Hani başka yerde olmayan bir şey.
Ha, bu size. Aa, süper. Senin en sevdiğin ahtapot.
Oo, artık
Aa, mantıken o uzun ince. Doğru lan. Doğru diyor oğlum adam. 4 parça olduğu için uzun ince bir şeyse 3 tane attığında 4 olur zaten. Siz neye gülüyorsunuz siz?
bu şey neydi? Şey zirve noktası ahtapot.
Tabii.
Ankara'da vallahi böyle bir yer ben ilk defa görüyorum. Bunu Ankara'nın zenginleri de buraya gelemez. Aşırı lüks, aşırı çok güzel.
Sen neye güldün?
Burası çok güzel.
Tabii canım.
Bu
Alper baksana oğlum Alper'e. <laughs> Şuna bir zoomla da baksana Allah aşkına.
mekan Ankara'nın nezih.
İyi ki biz zengin değiliz. Zengin olsak böyle yerlerde mi yiyeceğiz? Hadi bunları mı yiyeceğiz diyormuşum. Burada ne yerim? Bunu içerim.
Komik ya, görünce gülesim geliyor.
Şunu belki yerim balıksa.
Balık balık.
Şunları hiç görmüyorum. Çay içerim, şunu içerim. Tuzuna şekeri yerim, peçete yerim, gene yemem. Ha bunu yerim. <laughs> Ekmeğine şunu dürüm de yiyeyim bari salatayı.
Bir bakalım tatlarına. Beğenirsek yeriz.
Ve şimdi pavyonda yoğurt geliyor.
Beğenmezsek bırakırız.
Sarımsaklı ben götürtüyorum, normal yoğurt. Sarımsaklı yoğurt yemem. Böyle haydari diye bir şey var. Hayatta ağzımı değmedim. Bu yaşıma geldim hiç yemedim, yemem. Atom matom diyor. Götür götür götür.
Hadi ya.
Muz, ballı muz, normal yoğurt, Antep fıstığı, meyve tabağı, salatalık.
Ballı muz.
Bunları yiyorum ben pavyonda. Oğlum yapmayın ya. Rakının yanında bunlar yenir.
Abi bak bir değişiklik.
Ya sarımsaklı yoğurdu bile tahammülüm yok. Sevmiyorum kardeş. 30 senedir yemek yemeyip, su içmeyip, devamlı içen bir insan olarak aç kalayım acım deme. Biraz zaten doyuruyor mayalı.
Abi
Biraz da ne var? Buğday var.
ben seni doyurmaya geldim. Ben sana Ankara'da yemek yedirmeye...
Doyurmaya mı geldik aç koma? Bana rejim yaptırmaya başladı. Ana bu deli yiyor.
Bak bak bak.
Iğdır'da oğlum bu mu vardı? <laughs>
Yiyorum abi.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Bira göbek yapmaz mı ya? Bira göbeği falan diye bir şey vardır hatta, biraz şöyle olur falan. Ama gerçekten benim de tanıdığım birkaç tane bira bağımlısı abim var, birkaç tane tanıdım. Onlar da çok zayıflar mesela. Vücutları zayıf yani. Demek ki o böyle hani ama mesela oğlum Mersin'den bir abi vardı mesela. Sabah kahvaltıdan önce başlardı. Günlük ortalama 10-15 böyle bir kasa içtiği de olurdu falan, anladın mı? Mesela o zayıftı mesela.
Ferit mi? Hayır oğlum hayır ya. <clears throat> Değil. Eskiden tanıdığım yani. Samet'i diyor.
Benim karaciğerim şu enginarı yiyeceğim.
Konuyu değiştirme ya.
Abi enginar değil o ya. Ama enginar niyetine de gider yani.
Bu mu da enginar? 8 mamıza çekiyor. Enginar ya enginar ya. Benim karaciğer hap içiyorum ya.
Abi.
Enginar enginar. Bu mu enginar? Tatlı. La oğlum yiyemem ya.
Bir şey söyleyeceğim. Burada bir saksafon
Ayıp olur.
<laughs> Ayıp olur.
rica ediyorum. Abi gel gel.
Az ısırayım.
Vallahi yersin.
Aç ağzını.
Aç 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 aç. Yapıştır. Hızlı hızlı. Hayır hayır. Ya çok lezzetli.
Abi bu güzel ya.
Bak tavuktan daha güzel.
Vallahi çok güzel.
Bu ne lan şurup gibi.
<laughs>
Tadı şu şurup gibi şu. Yarım simit yiyen adama bana şey yediriyorlar.
Abi ben
Bak bak şimdi ne geldi?
<laughs> Yarım simit.
Ana kadayıf.
Künefe yaptık. Tamam künefe yaptık sana.
Balık künefe.
künefe mi?
He aynen.
Balık mı? <laughs> Bunlar
Balıklı künefe.
Balık künefe.
Bu ne ya? Ben ilk defa hayatımda böyle bir şey görüyorum.
Aynen.
deli.
Aa.
Tam sevindim kadayıf geldi diye.
<laughs>
Bunlar kafayı yemiş ikisi de. Adamların niye milyon takipçi olduğu anlaşıldı. Tam künefe. Kadayıfa balık koyun benim de milyon takipçim oldu. Çünkü delisiniz siz o yüzden. Benim de aklıma gelmez.
Senin bir formülün var ya, ünlü olmanın formülünü.
Sizinki daha çok.
<laughs> Bu daha deli.
Şu formülü ben söylesem 10 milyon izlenirdi. Kasaya neydi? Şeye gidiyorsunuz balıkçıya. Bir kilo hamsi alıyorsunuz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ayhan abiye Twitch'i anlatmak ne kadar zor olur lan. Bir düşünsenize. Donate sistemini anlatmak, abonelik sistemini anlatmak. Yani Ayhan abiye şunu söylediğini düşün bir. Abi YouTube'da abonelik ücretsiz, direkt herkes olabiliyor ama burada mesela paralı falan <laughs> dediğini düşün. Hani takipçiye falan girmeden. Enteresan olur ha, yemin ediyorum. <laughs> Ferit anlat.
Bir de kilo kadayıf alıyorsunuz. Balığı kadayıfa sokuyorsunuz. Onu yiyorsunuz.
Söver oğlum, söver söver.
Ünlü olmazsa
Hayır anlamaz demiyorum. Söver oğlum. Niye der yani, anladın mı? Belamız siker ya büyük ihtimal. Mal mısınız lan sizler?
Allah bilen versin.
Aç ağzını. Ye. Ne yedin?
Çok iyi.
Ye ye. Bir ye ye.
Ya bir tane
Abi.
Bir tadına bak ya.
daha. Bu değil bak.
<laughs> Ne?
Bu ne?
Balık simit abi.
Ha bunu yerim, balık bu.
Deli mi bu?
Bak bu balık. Bildiğin balık. Yiyorum.
Şelale tatlısı değil değil mi?
Yok öyle değil.
Bu şey büyük
Şey mi önce şu?
Bu abone olanlar deli mi?
balık neydi?
Levrek tabii.
Levrek bu.
Aynen.
Tamam bunu yiyelim.
Gayet güzel. Kalamara bakalım.
Kalamar ne lan?
Şu.
Oh.
<laughs> Bak biri yazdı, repliği yazdı. Bu Twitch harbi malmış kardeş.
Evet, tahta kaşık yok, ben bunu da yiyemem ki. Bana tahta şey olacak, sap. Ne diyorlar, saplama şey var ya.
Şu chopstick diyorlar abi onu.
Ne?
Chopstick. Chopstick.
Chopstick yok mu lan, joystick?
Künefeye bak. Allah.
Tatlıyı da.
İçinde balık var. Dışı da bildiğin künefe mi? Şey.
Ortasında künefe peyniri, balık halkası, dışında da kadayıf var bildiğiniz üzere.
<laughs> Uy, iyidir lan o.
Adam boşuna şefe usta olmuyor. İşte usta başı şef, master şef olmuyor.
Tabii ki.
Gece uyurken uyduruyor. Balığı diyor künefeye sokayım dedi. Adam yaptı oldu.
Balık, tatlı yok.
Bu zinnur. Bu da bizim bir spesiyelimiz. Bak şöyle bir parça içinde biz şimdiye kadar hiç sır vermedik ama sana söyleyeceğiz ne oldu.
İçinde ne var hocam?
Sizin özelse söyleme canım ya.
Eyvallah. Tabii bu çok özel.
Tabii ya.
Dışında şey var. Kalamar, karides, levrek.
Şu zenginler özendim böyle kebapçılara gidip içli köfte, Adana, Urfa, İskender, Beyti.
Çiğ değil ya bu.
Siz bir de doğulusunuz oğlum, siz niye bana içli
Abi bu çiğ değil.
Hayır hayır.
köfte karışık ızgara yapmıyorsunuz ya?
Bu da
Bakıyorum tadına, hemen bakıyorum.
Hadi hadi bakalım.
Beraber. İçi güzel, gevrek de içi şey.
diyor. Bak sonu güzel. <laughs>
İçi şey, güzel.
İçi hamburger gibi böyle çedarlı soğanlı bir şey.
Tamam ona da baktık kardeş.
Ah şimdi hamsiye geldi sıra. Bak
Enginar'a bakalım mı?
Baba hamsi seninkisi.
sırada hamsi. Onu yersin herhalde.
Baba hamsi
Onu yersin.
Onu en son sevdiğim için.
işte ya.
Enginar'ın adı bak enginar'a.
O bir
Enginar değil o
O
kere avokado.
baba ya.
avokado bak. <laughs> Enginar diye yeme onu.
Bakalım.
Bu ne kardeş?
Bak ona da bak.
O balık turşusu.
Bak.
Çiroz.
Ben de seviniyorum balık diye. Şunu yarı yarıya yiyelim.
O
Bu balığa benziyor lan. Turşu muşu değil. Beni kandırıyorsunuz.
Balık zaten bu.
Vallahi çok kibar yiyor ha.
Isırıyorum ben.
Master.
Ha güzel bu. Bunda sıkıntı yok abi.
Balık mı? Şundan mı?
Evet evet balık. Bu biraz daha farklı ama
Bu pişmemiş çiğ. Yapmaya deyip atma öyle bak.
sıkıntı olur.
Yalan söylüyor. Bu da sevmiyor.
Abi ben zaten söylüyorum. Deniz ürünleriyle zaten aram yok.
Bu da sevmiyor.
Niye? Zenginsin, ünlüsün yesene.
Yok yok değilim o kadar demek ki bir
Alış ya. Ben nasıl alışıyorum bak kendimi alıştırdım. Bugün ikinci bu çiğ balık yiyişim. Ay bundan sonra bunları yiyeceğim.
Tamam.
Yani bir ünlü, çok ünlü, çok zengin.
Tamam.
Çevrem çok değişince mecbur adamların da ayıp olmasın diye yiyeceğim.
Aynen.
Ama yanında bir 70 rakı içerim.
İşte şimdiden
Biz niye içmedik bugün hiç?
orada yok. Orada yok.
<laughs> Dörtte kristalden geldik.
En sevdiğin balık kaldı.
Hamsi.
Hamsi.
En çok sevdiğim ve kılçıklı yediğim ıspanak.
Bunun içinde ne var? Ispanak mı?
Evet, ıspanak var aynen.
Aa, ıspanağa benim alerjim var ya.
Buyur.
Vallahi, vallahi billahi.
<laughs> Biz ne yapak?
Hayır alerjim var diyorum. Seçicilikten değil ya.
Ha.
<laughs>
Ispanaklı hamsi. Bunu da yemedik demeyiz. Bu değil. Hepsine baktık. Biz şu ben salatada gözümüz kaldı. O kaldı zaten.
Hemen bir çatal alalım
Salata
Siz yediniz ben
abi.
hemen aynen.
yemedim. Yok yok kaşık değil temiz değil mi?
Aklında kalacağını midende kalsın.
Temiz temiz abi onlar. Temiz temiz.
Bu salata değil mi?
Balık.
Altında kesin balık çıkar.
Yok.
Bakıyorum.
Yemin edebilirim balık olmadığını.
Ana balık yok.
Abi gayet güzel o.
Ama sadece soğan yedin şimdi ya.
Yok aynen bu çok güzel.
salatayı sevdin mi?
Ya.
Ne var içinde biliyor musun?
Ya.
Ahtapot suyuyla yapıyor salatayı. Onun için o kadar güzel.
Ya. Evet hesabımız geldi. Bu arada ne güzelmiş ya bu şey.
Hesap mı bana neydi? 100.000 aboneye özel plaket mi geldi?
Abi, <laughs> abi yine tahmin.
<laughs> Şeyden, YouTube'dan.
Ayhan abi tahmin et. Ne kadar?
Kalamar 300-400.
Ahtapot.
Kalamar değil o ahtapot.
Gözümden yaş geldi. Şunu bakarken bile şey oluyor.
Evet.
500 lira, 650, 700, 800, 900, 1000, 1200, 1300, 1400,
Topluyor şu anda.
Yok tamam dur dur dur.
1500, öyle bir 1200, 1300 diyelim.
Dur dur şimdi dur o kadar.
Tamam bakıyorum. Ne kadar dedin abi?
1200, 1300 gibi.
1200-1300. Vallahi bu adam fiyatlardan çok iyi anlıyor ya. Gerçekten.
Çünkü malzeme çok güzel.
1114 TL.
Oğlum nasıl çözüyor lan?
Eline koluna sağlık.
Daha yok.
Elinize götür.
Ağzına sağlık. O zaman Faruk Şef'e ve Mehmet Şef'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Abiler elinize sağlık. Ayhan abim bu sefer senin bence çok daha fazla beğeneceğin bir yerdeyiz. Daha böyle Türk mutfağı var burada. Yine pahalı bir yerdeyiz.
Ha, bir yere daha geldi.
Sen hiç geldin mi buraya abi?
Ben doğup büyüdüğüm mahallem aşağısı. Ben buralarda günde 3 kere 4 kere geçiyorum ama tabii gelmedim.
Ha, tamam.
Buralar lüks yerler, Ankara'nın lüks yerleri.
Bakalım bugün göreceğiz güzel miymiş değil miymiş.
Bizim normal restoran.
Restoran Develi adı.
Tabii lokantanın zengin şeyi restoran yani.
Aynen restoran, lokanta değil aynen bir üstte.
Lüks restoran. Lokanta değil arkadaşlar.
<laughs>
Lüks.
Bir dakika. Oğlum bir şey diyeceğim size. Bu Mazda burada da vardı. Burada da var. <laughs> Alper'im. <laughs> Alper'im, Alper. Hayır ama iki kişilik oğlum bu araç. Ben mi yanlışım? İki kişilik değil mi o araç? Mazda değil miydi o arabaya? Mazda la. Çift kişilik bir de bu araç. MX-5. Yeni kasa.
Böyle Türk mutfağı var burada. Yine pahalı bir yerdeyiz. Sen hiç geldin mi buraya abi?
Ben doğup büyüdüğüm mahallem aşağısı. Ben buralarda günde 3 kere 4 kere geçiyorum ama tabii gelmedim.
Aa, Develi mi burası?
Ha, tamam.
Buralar lüks yerler, Ankara'nın lüks yerleri.
Bu burada da var.
Bakalım bugün göreceğiz güzel miymiş değil miymiş.
Bizim normal restoran.
Restoran Develi adı.
Tabii lokantanın zengin şeyi restoran yani.
Aynen restoran
Ne oldu? Ne attım? Açmayın sakın, açma abi. Porno. Ne oldu oğlum? Bana biri reklam atmış abi. Onu SS almıştım. Neyi var onda? OnlyFans. Yan ekranda aç. Ya Macao alayım misyon modlu. Ne attın sen şeye, çete? Yollasana bir Enes Özel'den bana. Allah Allah. Lan hadi yani ben malım. Bu yakın çevremde mi?
Ya senin Allah belanı vermesin ya. Ya sen nerelere gidiyorsun? Lazım olur abi, genç adamsın mı? Ya Enes. <clears throat> Hayır oğlum hayır, atmayın atmayın. Yasak lan. Manyak. Ban yiyecek hesabı amına koyayım. Deli midir nedir ya?
Lüks restoran.
Restoran, lokanta değil, aynen. Bir üst.
Lokanta değil arkadaşlar. Lüks restoran.
<laughs> Bir üst level'ı. Bana bir ara Ankara şivesini öğret be abi.
Bir şey yok, bir şey yok. Ya bir tane şey.
Sen düzgün konuşuyorsun. İstanbul'da gibi konuşmuyorsun.
Lan bir şey yok, bir şey yok. Bir tane birisi link atmış, onun SS'i kalmış, şey yapmış. Veremem arkadaşlar, veremem. Allah Allah. Veremem oğlum, adam attı, tıklayan tıkladı. Aa, sorun chatte, veremem ekranı.
Şimdi İstanbullular ağa, İzmirliler birader diyor.
Ben? He.
Ve bize böyle garip geliyor.
Evet. Yani, aynen.
Bizde normal, biz insan gibi konuşuyoruz.
Tamam lan tamam, onu veririm, onu veririm.
Yani siz öyle büyüdüğünüz için sana normal geliyor ama kardeş,
Siz bizimki de size mi?
Onu veririm.
mardaş.
Bizimki de size bir şey mi?
Evet.
Anormal geliyor.
Aynen.
Onu veririm, onu veririm.
Ya sizinki de bize garip geliyor. Doğru diyor.
Aynen.
Ana alkol.
Pardon.
He benim. Efe rakı var mı?
Aç mısın abi?
Şu an kılçık var. Boğazımda şu an kılçık ve havyar yumurtası var. Havyar yumurtası.
Bu deli mi?
Bu bez ne?
Önüne damlamasın diye alıyorsun. Önüne şöyle. Ha, onu da yapanlar var.
Aşırı zenginler.
Aynen.
<laughs> Berkay harbiden haklısın amına koyayım. Berkay dayanamayıp bir şey yazdı. Burada herkes mal amına koyayım. Biz niye buradayız ya diyor.
Lüks sosyete.
Bir de şu.
İstanbul'da deniz kenarında villalar var ya. Yalı yalı.
Ha, aynen. Yalı.
Yalı yaşayanlar böyle yiyor. İçeride Beşiktaş'ta Bebek'te oturanlar şöyle yiyor.
Faillere bak üst üste.
Aynen öyle. Bravo.
Biraz garibanlar burnunu siliyor.
Sistem bu.
Bizim gibiler alıp çalıyor.
Sorgulama.
Ben bunu kullanacağım bu sefer. Gaza geldim abi.
Biz bunu gece konuda vitrinlere süslüyor koyuyoruz annemle.
Heh.
Ben de koyacağım lan. Formam batmaz.
Koy koy. Aynen. Evet, önden salatalar geldi. Ben şu ekmek olayına bayılıyorum.
İnşallah balık yoktur ya Rabbi.
Eyvallah.
<laughs> Enginar mı lan?
Heh, enginar diyordun.
Sonunda enginar geldi karaciğer için. Allah tarafından görüyor musun? Dur harbiden enginar mı lan?
Hayda abi bak bak şu gelen şeye bak.
Harbiden enginar mı?
Abi burada neler geldi, sen enginarı soruyorsun ya.
Vallahi yemek yemeyeydik. Ben doktor yeme et dedik. Enginar ye dedi.
Oo, şuna bak ya.
Keşke yemeyedik la balık.
Çok iyiymiş ya.
Keşke balığın yavrusunu yemeyeydik.
Abi dur bırak şimdi balığı.
Kuzu şiş,
Kuzu kaburga, Adana normal kuzu şiş.
külbastı, kuzu külbastı yağlı karabiyle geçer, çok lezzetli.
Kül bastı. Oo maşallah.
Develi mi lan
Şu
Şey,
burası? Burada yok muydu alkol? Vardı herhalde. Herhalde var. Yok muydu lan? Yoktu galiba. Sanki rakı makı vardı diye hatırlıyorum.
göbek salatasının içinde soğan falan.
Göbek salatasının içinde soğan.
Vay be, bunu ilk defa görüyorum böyle bir sunumu. Şuna bakın. Yani iyi.
ezme mi şu?
Acılı ezme.
Acı zaten yemiyor. Bir şey diyeceğim, bu Adana ile Urfa'yı biz
Çok
He, girişte baktılar.
anlamıyoruz. Ben tavuk döner yiyorum da Adana ile Urfa arasında benim gibi fakir ve acılar için bir tarif eder misiniz?
Kaçırdık ki Makao yüzünden.
Arasındaki şey ne?
Urfa acısız olan, Adana acılı olan.
Urfa. Tam tersi Urfalılar acıyı daha çok sever. İsot misot. Bu kaburga mı? Vay.
gayet güzel. Ne diyorsun?
Balıktan sonra balık tadı geliyor.
Bir de şurada böyle bir peynirli bir yani şey, ekmek var. İşte pizza gibi.
İçinden hamsi çıkacak diye korkuyorum. Şey, bu kuzu mu oluyor ne? Koyun mu oluyor? Ne Adana mı oluyor?
Et kokuyor diyor yani. Niye öyle diyorlar? Bazıları yiyemiyor.
O Balıkesir kuzusu olduğu için kokmaz kesinlikle.
10 yılda bir kurban kesiyor, bizimkiler et beğenmiyor. Oğlum zaten her gün yemiyoruz ki eti. Zaten kurban da kesmiyoruz. Yalan yok. Komşular da vermiyor, dolaba koyuyor. Eti nerede gördüğünüzde beğenmiyorsunuz diyorum. Kendi ailemi lan. Ya et kokuyor. Neydi? Koyun kokuyor diyor. Eti nerede gördün de koktuğunu anlıyor, koktuğunu anlıyor. 10 yılda bir kesiyoruz. 10 yılda bir kurban bayramını.
Sana güzel bir şey yapıyorum. Şuradan biraz lavaş kopartacağım. Sonra şunu kapatacağım. Kendimce bir beyti yapıyorum.
Elimizle yiyelim. Adana mı Urfa mı?
Bu Adana sanırım. Abi aç ağzını.
Acısız dedik ya.
Acısız dedi, adama Adana verdi. Sabahtan beri bana dedi ki basurum var, acı yiyemem falan diyor. Adama tamam.
Fazla acı değil ama. İyi de bu Adana ikisi de aynı. Nasıl anlasın ki Adana? Ha, şu mu Urfa?
Aynen.
Bu Adana, şu Urfa.
Çok güzelmiş ya. Elinize sağlık.
Afiyeti.
Pilav yiyelim, pilavdan ben de pilavı seviyorum. Bunların pilavı böyle şişkin, bulguru, evdeki böyle olmuyor.
Evet.
O firik pilavı, bulgur değil.
Ha, bak cahiliz. <laughs> Evde böyle olmuyor kardeşim, değil mi? Ben de şunu söylüyorum, hani böyle kızarmış pirinç alınca böyle derler ya yanında, onu diyor.
Doğru. Ben de hep onu merak ediyordum. Evet evet.
Dolgun böyle et tadı gibi geliyor. Dolgun böyle, doyurucu.
Aynen.
Bundan bira yapsan nasıl yenir içilir?
Neyden? Pilavdan biri mi?
Oğlum benim yine bunu da çekti canım ya. Ben de ne görsem küçük şu. Abo ben bugün yemek yemedim çünkü. Evet lan ben bugün yemek yemedim oğlum daha. Neyse gece yerim ya.
Ha, buğday gibi yani.
Ve arpadan yapılmıyor mu biraz da?
He.
Mayalı işte.
Ye ye.
Zenginler gibi kağıt öğrendik ya.
Aynen sabah kalktığımdan beri yemedim.
Vallahi bıçak bu arada iyi kullanıyorsun harbiden.
Ondan böyle bir canım çekiyor, anladın mı?
Sallama olaydı iyiydi.
Bir şey gördüm ben.
Kuzu şişi beğendim ben.
Bildiğin
Yarrağımı yeme. Ya bak dur bak adamın yazdığına bak ya. Oğlum sonra abi ban yedim, niye yedim? Bir şey mi yazdım? Allah Allah.
lopet güzel.
Güzel güzel.
Yine aç kaldık desene.
Baba buraya az gelecek. Allah razı olsun, beni balıkla doyurdu.
<laughs>
Al.
Patlıcan yer misin?
Ne be, ne oldu?
Tadına bakayım da.
Sevmiyorsan yeme. Sevmiyorsan yeme.
Tamam patlıcan patlıcan.
Bu geliyor pavyonlarda sevmiyor. Yoğurdu seviyor.
Yalnız buranın sunumu gerçekten inanılmaz. Adamlar domatesi böyle gül, gül yapmış.
Usta usta şef mi var?
Gerçekten bunu ben yiyemem ya.
Demek ki şefleri biliyor yani, tecrübeli yani.
Gerçekten.
Genelde otellerde yapıyorlar ya böyle şeyleri aslında.
Evet. Külbastı şunu alsana abi.
Duyuyoruz külbastı diye. Ne ki külbastı?
Şunu alsana abi.
Fazla da şey. Onu bölsün yarı yarıya yesek.
Tamam.
Baba şurada da.
Ne bu?
Külbastı yiyelim bir de bakalım külbastıyı seveceğiz mi?
İş yok.
Daha çok Adanacı.
Bu ne
Ayhan abi niye her şeyi yarı yarıya yemek istiyor mesela?
yiyelim, bu ne?
Bakalım buna bakalım.
Abo bu çok güzel. Bu ne öyle?
Ha beğenmem diye büyük ihtimal.
Bu yağlı çünkü.
Yumuşak.
Yağ falan da var.
Ağızda eriyor hemen.
Çok güzel.
Bu hemen bak eri değil, kuzu biraz bana sert şey geldi. Güzel pişmiş ama bende diş yok olmadığı için. Şu Adana'yı deneyek mi? Karıştır Adana.
Urfa. Urfa'yı da dene abi.
Doğru lan, doydular ama kaçıncı şey ya?
Ben alayım, sen de al.
Dördüncü.
Bence şu daha güzel.
Adana daha güzel Urfa'dansa.
Adana Urfa'dan güzel. Bunu deneyeceğim ben. Yine ota gittik biz. Bu soğan mı şey mi? Lahana mı?
Soğan abi.
Soğan mı?
Şimdi abi kamera arkasını ben ilk defa bu kadar aç gözlerle bakarken gördüm. Bizim Samet'in şu an eli titriyor. İstersen bunları şimdi hep birlikte ekipçe yiyelim. Sonra da fiyatı öğreniriz.
Yedik içtik. Önümüzdekileri yedikten sonra bir de lahmacun falan söyledik yedik. Ne diyorsun abi?
Lahmacun vallahi yediğimiz en güzel lahmacunlardan biriydi.
Hesaba ne diyorsun hesaba? Hesap ne kadar gelir?
Karışık 250 lira, yüzde lahmacun de 350-400 gibi geliyor.
400. Bence
İçecekler de var 450-500 gibi.
ben yine 500 ile 600 arası diye düşünüyorum ben de.
450-500.
Belki
Ben 1000 diyorum. 1000.
750 falan o civarlara da maksimum çıkabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Çok teşekkür ederiz.
800.
Çok sağ olun. Abi bu sefer ben daha yakınım.
Ben
Oğlum karışık ızgara söylediler de iki kişilik karışık ızgara değil de 4 kişi yediler, üstüne lahmacun falan söylemişler. İçecekler var bir de. Bence binlerdedir yani.
mezeleri söylemedim ama. Mezeler ikram
Öyle şey yok. Meze ikram olur mu ya?
13 milyar mı? <laughs> Ne?
Meze ikram olur mu ya?
Benim Şahin 5 milyarla.
832 TL tuttu. Ama biz burada 5 kişi falan yedik buraya gelen şeyleri ve arttı bile.
Lahmacunu bir numara. Ben yani kebap yani seviyoruz da fazla şey
Hepsi çok iyiydi.
800 dedim de lahmacunu ekledi ya, 1000'e gitti kafam sonradan. 800 de dedim yoksa.
yok. Ben gittiğim yerde işte kuşbaşılı pide ve lahmacun sevdiğim için sevdiğim şeyi yedim. Sonunda mutlu oldum.
Aynen.
Aynen.
Bildiğinizden şaşmayın.
<laughs>
Bildiğiniz yoldan ayrılmayın. Bildiğiniz yemekten vazgeçmeyin kardeş. Bu da bana büyük bir de 41 yaşında bana büyük bir tecrübe oldu.
Kardeş.
Ayhan abim yedik içtik, eğlendik, bizi hoş sohbetinle çok güldürdün. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Güzel güzel videodu.
Bizi burada gerçekten çok mutlu ettin.
Güzel.
Var mı bizden bir isteğin?
Siz de sağ olun kardeşim. Allah razı olsun sizden de.
Eyvallah.
Tanıştık, iyi bir insanlarsınız.
Ayhan abiyle daha çok video istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ama öncelikle Ayhan abinin YouTube kanalına abone olun. Aşağıya linkini bırakıyorum. Bu adam gerçekten abone olmaya değer yani. İnanılmaz eğlenceli bir
İnşallah
Nasıl da solda yenedi.
insan.
beni sevenler de seni izleyecekler, izlesinler diyeceğim.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Sen sayende ben de Ankara'nın lüks yerlerini gördük.
<laughs>
Yıllarca parklarda, ormanlarda içtiydik. Lüks yerleri de gördük. Çok güzel, memnun kaldım. Allah razı olsun.
Eyvallah. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.